Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte yeni sezonda C2S5'te ve M8 M9 Royal Pass'ında ödüller neler olacak sizlere onları göstereceğim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bizim aşağıda daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde Royal Pass'a geçelim. Şimdi ilk önce sizlere oyunun rank kasarken sizlere verecek olan ödüllerini göstermek istiyorum. İşte altın ol, platin ol, elmas ol, şu ol, bu ol gibi ödüller var ya. Ben sizlere şu an o kısmı göstereceğim. İlk önce o kısımda bizleri böyle bir gözlük karşılayacak. Rank kasarak bu gözlüğü alabilirsiniz. Dış çerçevesi sarı altından olmuş, içi de mor bir gözlük. Bence gözlük havalı duruyor. Setimize gelecek olursak da C2S5'te böyle altınlı morlu baya güzel kaliteli bir set gelecek gibi gözüküyor. Ben seti bu arada şu anda beğendim. Hani oyuna geldiğinde büyük ihtimalle giyip böyle oynayacağım setler arasında girer diye düşünüyorum. Böyle bir set verecekler C2S5'te bize, sadece oynayacağınız rank kasacağınız ve bu ödülü alacaksınız. Paraşüt desenimize gelirsek de paraşüt desenimizde bizi Sayısal 2S5'te böyle bir paraşüt karşılıyor. Aslı çıktığınızda 5 maç attığınızda alacağınız paraşüt deseni ise bu şekilde olacak. Sanki paraşütün üstündeki yeşil yazıyı mor yapsalar daha bir havalı paraşüt olabilirdi. Böyle yeşil bir şey gibi. Kendini belli etmek istiyormuş gibi koymuşlar ama tabii ki de PUBG Mobile'de tercih, ben hala buz paraşütümü kullanacağım. Daha sonra gelelim Elmas Ligi'ne geldiğimizde oyun bizlere M24 deseni verecek. Yani Elmas Ligi'ne çıkmanız karşılığında böyle kalıcı bir M24 deseni alacaksınız ki bence çok çok güzel. Bayağıdır M24 deseni de gelmiyordu zaten. Ve hani sadece oyunda rank kasanlar bu M24 desenini alabilecek. Benim hoşuma gitti. Büyük ihtimalle senin de hoşuna gitmiştir biliyorum yani, kim istemez ki M24 deseni. Daha sonrasında böyle bir tane maske var, zaten setin üstteki giyen karakterde görmüşsünüz maske. Bu maskeyi de sizlere ayrı olarak verecekler. Yani set ayrı, maske ayrı olarak verecekler, haberiniz olsun. Başka bir şey var mı derseniz de saç vereceklermiş, böyle bir saç. Hani bildiğiniz C2S5'te saç alacaksınız yani rank kasarak. Bence bu da güzel diye düşünüyorum. Sadece rank kas, saç al yani, güzel bence. Avatar zaten hani klasik C2S5 yazımız, bunu zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. Böyle bir avatar verilecek sizlere, rank kasanlar alabilecek bunu. Yeni sezonda bizlere verilecek Fatih çerçevesi de bu şekilde olacak. C2S4 yazısı C2S5'e geçecek ve sanki bir tık daha parlak yapmışlar gibi gözüküyor ya da bana değişik geldi bilmiyorum ama sanki böyle bir tık daha bir parlaklaştırmışlar gibi geliyor çerçeveyi. Şimdi oyuna yeni sezonda böyle bir tane yüz gelecekmiş. Yani yüz nasıl gözüküyor derseniz sizlere şu şekilde göstereyim. Böyle bir tane oyuna yeni yüz gelecek. Bunu tam olarak nasıl aldı şu anlık pek bir bilgim yok ama Royal Pass'a da koyabilirler, haberiniz olsun. Ama yeni sezonla birlikte böyle bir tane yüz gelecek ve saç şekli de şu an kafasında gördüğünüz gibi. Daha sonra bir tane kız karakteri yüzü gelecek oyun. Daha sonra oyunumuzun yeni lobisi ise yani arka planda gözükecek kısım ise bu şekilde olacak. Hani artık PUBG Mobile'ın 4. yıl dönümüne geldik ve 4. yıl dönümüne özel böyle 4 yazılı bir stil yapmışlar. 4 yazısı pek belli olmasa da belli oluyor yani. Ya 4 ya değil. Ben ama 4 gibi gördüm o kısmı. Büyük ihtimalle 4. yıl geldi artık. Arka planımız oyunda yani bu şekilde gözükecek ki ben arka planı da sevdim bu arada. Hani arka tarafa baya güzel bir tasarım olarak geliyor. Daha sonra oyuna iki tane yeni avatar gelecekmiş. Böyle bir tane avatar fotoğrafımız olacak. Bir tane de şöyle bir avatarımız olacak. Onu da size göstereyim. Bir tane de böyle Chrome Valkyrie avatarı diye bir avatar olacak. Yani avatarlar bu arada güzel, kaliteli duruyor. Daha sonra oyuna yeni gelecek popülerliklere gelirsek de şu anda zaten bu popülerlik geldi. Bu arada para tabancası birçoğunuz biliyorsunuz. Daha sonra böyle bir tane Pakistan serverine özel bir doğum günü pastası. Daha sonra böyle Extreme Pompus diye bir tane 400 popülerlikli bir nasıl diyeyim çiçek geldi. Daha sonra bir tane böyle bir Leon Nas şeyi var. Bu da 200 popülerlik veriyor. Yine Pakistan özel bir şey yapmışlar herhalde. Pakistan'da kutlama falan var, bilmiyorum. Daha sonra bir tane de böyle popülerliğimiz var. Daha sonra bir tane de böyle bir popülerliğimiz var. Bunların hepsi 200'lük bu arada. Bu Dragon geliyormuş bu arada. Dragon 50.000 popülerliğe, yani bayağı yüksek popülerlik bu arada. 50.000 popülerliğe böyle bir Dragon gelecekmiş ve hani Dragon atabiliyoruz, öyle düşünün. Daha sonra bir tane böyle bir popülerliğimiz var. Bunun değeri de 12.000 popülerlik olarak geçiyor. Daha sonra bir tane yumurta gelecek. Büyük ihtimalle Pakistan'la alakalı şeyler bunlar yine. İşte taco 200 falan filan, bir tane su tabancamız var. Bunun da popülerliği 200. Daha sonra böyle bir tane köpek var. Yani kafaya şey takmış falan filan. Bunlar var. Bayağı bir oyuna popülerlik gelecek arkadaşlar. Yeni güncellemeyle birlikte bayağı bu arada. Ve bu birazcık bize Ramazan ayını gösteriyor. Hani oruç yaklaşıyor ya, Nisan 2'si de oruç var. Büyük ihtimalle bu da onunla alakalı bir şey diye düşünüyorum. İftar saatini hani belli edecek bir popülerlik gibi bir şey ya. Hani belli edecek dediğim Ramazan ayına özel bir popülerlik getirmişler. Böyle bir şey yapmışlar. Daha sonra bir tane böyle bir sandık var. O değil de oyuna ne kadar çok avatar, çerçeve, popülerlik, sticker gelecek ya. Vallahi yoruldum bak baktan. Sonra Golden Moon diye bir tane böyle bir avatar gelecek oyuna. Başka neler var derseniz böyle Cool Astronaut avatarımız var, oyuna gelecek. Daha sonra bir tane tavşan var. Tavşan yani ne alaka bilmiyorum. Ondan sonra Cico'da Mayo diye bir tane var. Pakistan'da anlaşılan şey günü var ya. Ne bu, bir tane yumurta günü mü? Cadılar Bayramı mı? Öyle bir şey var. Bu kim abi? Saif Nabel diye bir tane avatar. Oğlum adamın avatarını getirmişler oyuna. Ne alaka? Daha sonra böyle bir şey var. Aura Flash avatar var. Michel avatar var. Baya bir şey var. Hatta Barış G ile Mustafa Ceceli'nin ses paketi de gelecek. Bence bu da güzel bir şey diye düşünüyorum. Tabii kimler kullanır bilmiyorum ama yani ben mesela oyunda hiç şey yapmıyorum. Tekli oynadığım için sürekli adam var, burada adam var, düşman görüldü yapmıyorum mesela. Yani ben kullanmıyorum onları. Hani takımı girersem kullanırım. Daha sonra yine bir ton, bir ton, bir ton çerçeveler falan filan var. Yine bayağı bir şey getirecekler. Daha sonra böyle bir tane çerçeve var. Çerçevenin ismi PDF.
PDP Top Chicken'lar. Ondan sonra Golden Moon'un avatarı var bu şeylerin. Abi hem avatarları var hem çerçeveleri var. Bu da bizim Ramazan ayı ile alakalı bir çerçeve büyük ihtimalle diye düşünüyorum. PUBG Mobile onu da getirecek. Daha sonra böyle su tabancası çerçevesi var. İşte böyle Transformers gibi stilinde bir çerçeve var. Gene bir Pakistan çerçeve. Abi bu ay herhalde PUBG Mobile Pakistan çalışmıştı oğlum, hep Pakistan yazıyorlar. Ondan sonra dördüncü şey var. Okuyamadım ismini. Sayf Novel çerçevemiz var. Yani oyuna bayağı bir şey gelecek ama sanırım Pakistan'da bayağı güzel bir gün var. Tabi bizi de unutmayıp böyle şey yapmışlar, hani Ramazan ayını simgeleyecek şeyleri de getirmişler. Teşekkürler PUBG Mobile, adamsın sen. Daha sonra bir tane sezon 9 yükseltme kartımız var. Hani merak edenler varsa diye bunu da göstermek istedim. Sezon 9 Plus kartını aldığımızda da bu şekilde gözüküyor. Daha sonra sezon 10 kartımız ise bu şekilde olacak. Yani sezon 10 kartı bu şekilde, 10 Plus kartımız da böyle bir görünüme sahip olacak. Bence güzel. M9'da 50 level olanlara verilecek setimiz ise şu an şöyle şurada gördüğünüz seti verecekler. Tam olarak şey yok, oyun içi görünümü yok ama fotoğraf olarak böyle bir set verecekler bize ve bence set şu anda böyle M9'un seti baya güzel bir şey olacak gibi duruyor. Royal Pass simgesinin üstte görünümü işte bu şekilde olacak. Böyle arkasından şey gibi, kulaklarda sanki zincir çıkmış gibi bir şey var. Bir level kıyafetimize de geldiğimizde ise böyle bir kıyafet bizi karşılayacak oyunda. Yani bence bir levele göre güzel bir kıyafet. Daha sonra bir diğer kıyafetimize gelirsek de böyle bir kıyafet daha bizi karşılayacak oyunda. Yani Royal Pass'a bu tür kıyafetleri getirecekler, haberiniz olsun. Daha sonra RP'de ise 40 level olanlara da Kar 98 deseni vereceklermiş. Yani rank kasacağız. M24 RP açacağız. Kar 98 deseni alacağız ve Kar 98 desenini 40 levelde verecekler bize, bence güzel. M9 RP sandığına gelecek olursak da bu sandığın içindeki neredeyse her şey bende var. Şu jip deseni hariç, bu jip deseni Royal Pass'ta değildi. Royal Pass'ta olsa garanti alırdım, onu biliyorum. Daha sonra böyle bir işte bu setler var. Hani bu setleri eskiden Royal Pass açanlar bilir. Şöyle bir tane jip aracımız var. Bu jip aracı bende maalesef ki yok. Hani bu sandığı açtığımda bu çıkarsa mutlu olabilirim diyebilirim sizlere. Çünkü onun harici bu sandığın içindeki bütün ödüller maalesef ki bende var. Ki inşallah bir gün PUBG Mobile artık hani eski şeyleri getirmeyi bırakır ya. Hani tamam RP sandığına gelse de kanka biz açmışız almışız, buradan bize çıkacak bir şey yok. Biz ne yapacağız ya? Ha, demek istediğim şey bu. Örnek veriyorum abi. Ben S6'dan bir Royal Pass açıyorum. Gelmişim C2S5 olacağız bu sezonla birlikte. C2S5 ile ben bu sandığı açtığımda hiç olmadansa bende olmayan bir şey çıkartmam lazım. Yoksa Royal Pass puanım boşa gidiyor abi. Hani bu bence güzel bir şey değil. PUBG Mobile bizi de düşünmesi lazım bir tık gibi düşünüyorum. Hani burada işte şey olsun, bizim de alabileceğimiz bir ödül getirmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü hani bunlar zaten bizde var. Biz Royal Pass puanlarını mesela harcayamayacağız. Hani bu sandığa öyle düşünün. Daha sonra RP'de 35 levelde bir tane QBS deseni verecekler ve QBS desenin pembenin bir görünümü hali var ve bunu ücretsiz olarak verecekler. Yani Royal Pass açmadan 35 levelde bir tane QBS deseni alabileceksiniz, haberiniz olsun. Sanhok sevenler için güzel bir şey. RP M10'daki setimiz ise yani C2S5 10. Royal Pass'a geldiğimizde ise böyle bir tane 50 levelde set bizleri karşılayacak ki bence 50 level set falan bu sezon güzel geliyor diye gözüküyor yani, böyle hem M9 olsun hem M10 olsun Royal Pass ödülleri güzel duruyor. Daha sonra bunun görünümü de bu şekilde olacak. Yani oyun içi bence güzel görünümlere sahip olacak setler gibi duruyorlar. DP1'de ise böyle bir tane set vereceklermiş bize, bence güzel. Daha sonra Redeem kısmında da böyle bir set gelecek. Hani bu çarkı çeviriyoruz ya, oradan gelecek. Daha sonra 40 level'e geldiğimizde ise bize AKM deseni bekliyor. Bence AKM deseni de güzel yani, böyle şekilli şukullu rengarenk bir şey yapmışlar. Daha sonra Royal Pass'ta 35 levele ulaşan herkese M16 deseni verecekler. Bu aralar fark etmişsinizdir, oyunda her tarafta M16 vardı. PUBG dedi ki M16'ya yeni desen, yeni bedava desen getirmeliyim ve onu da getirdi. M10'un RP sandığına geldiğimizde ise M10'un RP sandığı da bu şekilde olacak. Yine buradaki her şey bu arada bende var. Büyük ihtimalle eskiden Royal Pass açan herkes de var diye düşünüyorum. Hani böyle bir şeyler olmuş, bunları getirmişler. Yani olur da eskiden Royal Pass açamadıysanız ve buradan beğendiğiniz bir şey varsa gelip bunu RP sandığından alabilirsiniz. Biz bu seti ilk çıktığında çok beğenmiştik. Hatta şey diyorduk ya, Firavun'un çakması diye geçiyordu bizim yani adımızda. Bence güzeldi abi. Hani kaliteli bir şeydi ya, kullanıyorduk hani. Bu arada bir de oyuna yükseltilebilir M16 ile M762 deseni gelecek, haberiniz olsun. Hani bunu da ufaktan söylemek istedim. Hem M762 deseni hem de M16 deseni oyuna yeni olarak gelecek. Bir de AUG desenimiz vardı. Daha sonra oyuna yeni gelecek ses paketlerimiz var. Birçok yabancıyı bilmiyorum ama çekicini de getirseniz iyi olurdu. Hani bu kadar getirmişsiniz oğlum, bir de çekicen gelsin. Barışçı'yı da var. Barış abi de sesini de koymuşlar oyuna, bence güzel. İki tane ses var. İki tane ses derken nasıl oluyor oğlum, bir dakika. Bir Enhanced Edition var. Bir de Ultimate Edition var. Nasıl yani? Mustafa Ceceli'nin de ses paketi var bu arada. İki tane koymuşlar Barış abinin ses paketini. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Daha sonra bayağı bir şey var böyle, hani bayağı bir ses paketi gelecek oyuna. Anlaşılan bir ablamızın daha iki tane ses paketini yapmışlar. Hani bu yabancıların hiçbirini tanımıyorum bu arada. Hiçbirini. İki tane tanıdığım var. Bir Barışçı, bir de Mustafa Ceceli. Gerisi yok yani. Bu videoda benden bu kadar da. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG videoda görüşmek üzere. Ben kaçıyorum. Bay bay.
Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight?